Selam beyler. Bugün C G ile güzel bir video ile beraberiz. Yaz geldi. Dükkana malzemelerimiz geldi ve biz de ufaktan C G'ye başlıyoruz arkadaşlar. Söylediğim gibi dükkana mal geldikçe parça parça bir şeyler yapacağım demiştim. Şu anda birkaç tane içeriğim hazırlanmış oldu bu malzemeler gelince. Başlıktan da gördüğünüz gibi ya da videonun e, küçük resminden de gördüğünüz gibi yeni far ve gösterge panelim arkadaşlar. Nikel yapacağım komple. Şöyle önceden siyahlardı. Şöyle nostaljik Hacı Dede motorları gibi. Artık nikel olacak komple ön tarafımız. Şimdi söktüm ben. Sökerken videoda sıkılmayın diye e, burayı açmadım. Zaten bir şey yok. Sadece kontağı çıkardım. Göstergenin dört tane vidası vardı. Hemen çıkıverdi. O da şurada. Makinamız üç bin altı yüz yirmi beş kilometrede. Şöyle bırakalım. Bir tane de şeyim kesmiş. Boş göstermiyordu. Boş, boş ampulüm kesmiş. Dipsiz ampulüm de şansa bitmiş. O yüzden şu an takamayacağım. Şimdi tripodu takıp hemen e, bunların montajına geçeceğim ama ilk önce şeyi yapıştıracağım. Şunu yapıştıracağım. King güzel duruyor. Şöyle bir baktım ben. Nikelin üzerine bayağı hoş duruyor değil mi? Bence güzel duruyor. İlk önce bunu bir yapıştıralım. Şöyle kamera tripoduma bir takayım. Ondan sonra onları yavaş yavaş takacağız. Şöyle farın bağlantısını da göstereyim. Bu üzerindeki geçmeli yapmışlar. Böyle takmatik sistem yapmışlar. Bendeki far şöyle soketli. üç tane renk var. Mavi, yeşil, bir de beyaz. Bu farda da aynı şekilde mavi, yeşil ve beyaz var. O yüzden bunları kestim. Şimdi bu soketi de keseceğim ve bunları birbirine bağlayacağım arkadaşlar. Odaklanma sorunu var bu aralar bu cihazın da. <laughs> Şimdi e, şu zımbırtıyı bir yapıştıralım. Far sticker'ımızı. Ondan sonra e, montaja geçelim. Yavaş yavaş bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz C G motorumuzda. Evet, tripodumuzu takıp geldik. Şöyle bir daha göstereyim. Çok güzel bir görüntü elde ediyor bu far filmiyle beraber nikel kısım. Şunun gold'u da var ama malzeme nikel olduğu için nikel koymak istedim. Yavaş yavaş C G videoları gelmeye başlar arkadaşlar artık havalar ısındıkça ve dükkana malzemeler geldikçe. Şöyle far filmini açıyorum. Şimdi far filmimizi yapıştıracağız. Ben şurayı şu bezle güzelce sildim, kuruladım. Kupkuru olması gerekiyor. Şöyle ayağa kalkıp tam köşelerden dikkatli bir şekilde yapıştıracağım. Köşeler zaten kendiliğinden oval.
Şöyle yapıştıra yapıştıra. Genelde elim ayarsızdır ama bu sefer güzel yapıştırdım. Harbi güzel oldu ha. Of diyorum. Yılan oldu yılan. Efsane durmuyor mu ya? Bu ürünleri direkt kendim satışını yapıyorum arkadaşlar. İşcan motor nokta com. Onu da açıklama kısmına koyarım. Sonradan soruyorsunuz. Bunu nereden aldım, bunu nereden aldım. Direkt kendi iş yerimdeki sermayeden yiyorum şu anda. <laughs> Efsane oldu. Şu köşeleri de çakmakla biraz ısıtınca iyice yapışır. Evet. Zaten far çalışınca bayağı bir yapışacak bu. Yani ısındıkça. Şu an çok hoşuma gitti yani. Evet, şimdi zor kısma geçelim. Asıl muhabbet, şimdi bunu açacağız. Bunu açmak için de bir adet yıldıza ihtiyacımız var. Bunu açacağız ve e, diğer taraftaki kablo demetini bunun içine taşıyacağız. Büyük sıkıntı o kablo demetini buraya sokmak, harbiden ölüm. Bir de kablomuzu bağlayacağız. üç tane kablomuz var kesik. Şöyle çıkartalım. Şimdi ben bunu da keseceğim. Çünkü diğer taraf kesik. Şurada bezin üstüne koyayım. Şu şase kahverengi olan, o park ampulünü yakıyor şaseyi değdirdiğiniz zaman. Şöyle üç tane kabloyu kesiyorum. Şunu da açayım hatta rahat çalışalım. Uçlarını da açalım. Tamamdır. Şimdi diğer tarafa montaja geçebiliriz. Evet beyler, şimdi ilk önce şu üst e, gösterge tarafını takmayı düşünüyorum. Alt taraf çünkü bayağı bir karışık. Hemen bunu geçireceğim buraya. Arkasını vidalayacağım ve bununla işimiz bitecek. Bunun işlemi kolay. Ha, bu kadar işte, şu an oturdu yerine. Vidalarını attıktan sonra bunun işi bitmiş oluyor. Şöyle tutalım, çizilmesin. Tırnakları biraz farklı gibi tutmadı. Ama vidaları var. Kapağını koyduktan sonra şöyle kapağını da kapatalım. Şimdi şöyle biraz daha. Heh. Şimdi kablo demeti nereden geçecek?
Heh. Şu an oturdu. Hemen şöyle köşeleri vidadan atayım. Sıkınca iyice oturur zaten. Zor bela geçirdik. Kablolar takıldığı için zor yanaşıyor. Hala da içime sinmiş bir şekilde oturmadı ama oturdu yani. Bak. Civata buradan çıkmadı mı? Demek ki bu buranın değilmiş. Civatalar da zaten patır patır düştü sökerken yere. Hemen oraya bir tane vida ayarladım, geldim. Vidasız olmaz aga. Zaten C G titreyen bir motor. Bunu böyle bırakırsak çok uzun süre yaşamaz. Tamam, şu anda iyi. Şöyle bir görüntü oldu. Güzel oldu ya. Efsane duruyor. Şimdi şurada iki tane somunu var. Onları daha sonradan takacağız. Onlar kolay. Asıl muhabbet fara geldik. Şurada da çubuklarımız var. Biri e, kilometre, biri de devir teli. Şimdi şu farları bağlayalım. Hemen bunu da ucunu açalım. Farlarımızı bağlayalım, bantlayalım. Açıktayken rahat rahat, kolay kolay. Bir daha toplayınca el falan girmeyecek çünkü oraya. Çok daraşmalık bir yer. Ama bir dakika, farı bağlamamız için de malzemeyi toplamamız gerekiyor. Çünkü kablolar arkadan çıkacak. O zaman bunu gene mecburen en son bağlayacağız. Şimdi bunu vidasını attığımız zaman tabii mecburen en son bağlanacak. Şimdi asıl muhabbet bu kablo demetini buraya geçirmekte başlıyor. O zaman ben bunları buraya geçirmeye başlayayım. Biraz zaman alacak çünkü siz hemen videonun devamını izlemeye devam edin. Evet beyler, kablo demetini zor bela içine soktuk. Şimdi üst tarafta şu göstergeye tutan iki tane somun var. Onları taktım. Kilometre şeylerimi falan taktım. Şimdi şu somunlarını sıkıyorum. Gösterge iyice yapışsın. Bir daha buraya el ayak girmez. Uğraşmayalım. Göstergemizi iyice sıkalım. Sallantı yapmasın.
Kablolar falan bayağı uğraştırıyor. Bilginiz olsun. Videoyu durdurmak, kesmek durumunda kaldım. Çekiyordum ama baktım uzun sürdü. on dakikadır kablolarla uğraşıyorum. Bayağı sıkıntılı iş. O kabloyu oraya geçirmek harbiden uğraştırıyor. Şimdi şuradan da sıktık mı bizim işlemimiz tamam. Sadece ön far bağlantısı kaldı arkadaşlar. Farı bağladık mı işlem bitiyor. Bakalım nasıl olacak. Buna şeyde takabiliriz. Angel. Ama onu başka bir videoda. <laughs> Hepsini bir videoya takarsak bu masrafları çıkartamayız. Ah. Evet beyler, farları, e, kablolarını bağladım. üç tane kablo vardı zaten, elektrik bantıyla bağladım. Tasımızın vidalarını sıktık. Kilometre şeylerini taktık. Kilometrenin somunlarını da sıktık. Bayağı kargaşa vardı. O yüzden videoyu birkaç kez kesmek zorunda kaldım. Şu arka taraf, özellikle şu kablo demeti tam bir işkence. Bilginiz olsun. Şimdi bir de bunu buraya oturtmak var. Bir de şimdi o kablo demeti içeri sokması dert. Bir de şimdi bunu buraya takması dert. Bakalım takabileceğiz mi? Şimdi ilk önce şu üst, üst tarafı takmamız gerekiyor. Heh. Üstü taktık. Bastırdığımız zaman gidiyor mu? Gidiyor. Heh. Tamam, alt tarafta oturmuş. Şansa şeyin, camın çıt çıtları ses yapıyor. Neredeyse çıkacaktı, az daha bastırsaydım. Şöyle vidasını atayım hemen. Kıpırdamasın. Bir daha onunla uğraşmayalım. Camın şeyleri çıkarsa içinden o teller, ses yapan teller, sıkıntı büyük. Bir daha sökeriz. Şu an oldu. Şöyle sıkalım hemen. Çok sıkıntı ya.
Evet, sıktık. Oh. Harbi yordu. Şöyle bir genel görünümüne bakalım ya. Of diyorum ya. Bayağı fark etti. Görünüş efsane. Bir de şu an dükkan biraz karanlık. Dışarıda falan bayağı iyi gözükür bu. Bayağı iyi oldu. Çalıştıralım mı? Ya da şöyle bir farlarımızı yakalım. Şuradan otomatiğimizden. Bu far filmi farın yanmasını engellemiyor. Delikli olduğu için ışık geçiyor rahat bir şekilde. Yok, telefonda da odaklama sorunu var arkadaş. Heh. Böyle bir görüntü oldu. Nikel far tasımız. Nikel gösterge tasımız. Ya şeyi tamamlamış olduk. Ee, bu hortumları, ondan sonra elcikleri, şu konsollar, bunlar komple manetler, fren levyeleri komple nikel olduğu için bunlar siyah olduğundan fazla kendini göstermiyordu. Şöyle kara kara eskiler fazla kendini göstermiyordu. İyi oldu. Yorumlarınız tabii ki bizim için önemli. Yorum kısmına fikirlerinizi, düşüncelerinizi ve tabii ki modifiye fikirlerinizi, aklınızda olan, yaptığınız, gerçekleştirdiğiniz, şunu da takayım. Modifiye fikirlerini mutlaka yorum kısmına yazmayı unutmayın. Girsene lan. Tamam. Baba Mondial. Şurası sanki tuhaf kısa gibi. Benimki biraz daha geniş yayman da bu tombul gibi gözüküyor biraz. Ama efsane oldu. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bir ara buna Angel takabiliriz. O bir şey yani video içeriği, yani modifiye fikri ama bilmiyorum yani şöyle Angel'ı da göstereyim. Emin değilim çünkü bu motorla ben geziyorum arkadaşlar. Hani evrak var, yol yapıyorum ve bu Angle'larda maalesef gece yol zor gidersin yani öyle söyleyeyim. Gece sıkıntı çünkü az aydınlatıyor mercekler. Angel'da şöyle bir şey, şu mercek az aydınlatıyor. Şu etrafı neon, bayağı güzel oluyor da aydınlatması yetersiz. Yani sadece süs malzemesi olduğu için, aksesuar malzemesi olduğu için. Ya gene yanıyor. Güzel led bir ışığı var ortasında ama bana yetersiz. Yani ben uzun yol yapan bir insanım bu motorla.
Scooter de burada duruyor. En son boyasını şuralarını değiştir dediniz. Onlar değişecek rengi. Ya komple beyaz ya da komple kırmızı olacak. Siyah olacak pardon. Neyse, bu videoyu burada sonlandıralım beyler. Yorumlarınız tabii ki söylediğim gibi önemli. Nasıl oldu onu yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Uh.